Haftada sadece dört saat çalışın. Evet, yanlış duymadınız. Sadece dört saat çalışarak gayet güzel servet inşa edebiliriz. Bu nasıl olur bir saçmalık olarak düşünüyorsanız o zaman doğru yerdesiniz. Finansal Gücünüz kanalına hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Enerjiler yüksektir. Hep söylediğim gibi kanalımı öğrenmek için gelin, finansal özgürlük için kalın. Bu videoda haftada sadece dört saat çalışarak nasıl servet inşa edeceğiz, nasıl hayatımızı sevdiklerimize, sevdiğimiz işlere daha fazla ayırabileceğiz, onun üzerine gideceğiz. Bu videoda sizlere okuduğum güzel bir kitabın ana fikrini, özetini arkadaşlar aktaracağım. Kitabın ismi The four hour work week, yani dört saatlik çalışma haftası olarak çevirebiliriz. Zaman kaybetmeden gelin videomuza geçelim.
Videoyu hala beğenmediyseniz videonun altındaki beğen tuşuna basın ki YouTube algoritmaları beni sevsin ve videoyu daha çok arkadaşımıza göstersin. Daha fazla destek vermek isterseniz kanalıma şuradaki abone ol butonundan ücretsiz abone olabilirsiniz. Ayrıca her videomu ilk izleyenler olmak isterseniz şuradan da çan sembolüne tıklayabilirsiniz. Böylece ben her video yüklediğimde YouTube size özel bildirim gönderir.
Size bahsettiğim kitap bu. Kitap Timothy Ferriss tarafından yazılmış. The four hour work week, yani dört saatlik çalışma haftası olarak çevirebiliriz. Yani haftada sadece dört saat çalışıp dokuz beşten kaçın, istediğiniz herhangi bir yerde yaşayın ve yeni zenginlere, yani new rich olarak bahsediyor, yeni zengin olmuş insanların arasına, bu grubun arasına katılın diyor. Ben de hem kendi hayatımdan hem kendi tecrübelerimden hem de bu kitaptan aldığım e, ana fikirleri sizlere bu videoda paylaşmak istedim arkadaşlar. YouTube algoritmanın beni beğenmesini, sevmesini istiyorsanız, daha çok arkadaşımıza ulaşmanızı istiyorsanız videoyu şimdi beğenebilirsiniz. İlk önemli nokta size bahsetmek istediğim, aylık kazanç değil saatlik ne kadar kazandığımız önemli. Peki bu ne demek? Neden saatliğe bakıyoruz, aylığa bakmıyoruz? Çünkü arkadaşlar aylık kazanç önemli ama esas önemli olan ne kadar çalışarak bu kazancı elde ediyoruz. Saatlik ne kadar kazandığımıza bakarsak o zaman kendi değerimizi görmüş oluruz. Size bir soru soracağım şimdi. İki tane kişi vereceğim. Size sorduğum soru şu olacak. Kim daha zengin arkadaşlar? İlk örnekte bir bankacı gayet e, başarılı, iyi para kazanıyor, iyi süreler çalışıyor. Geliri yıllık elli milyon T L. Haftalık çalışma süresi seksen saat. beş gün çalıştığını varsayarsak günlük ortalama on altı saat çalışıyor. Ya da belki altı gün çalıştığını varsayarsak hafta sonunda çalışıyor. İşte bu on iki on üç saatlere düşebilir. Ama beş günlük bir haftada ne yapıyor? on altı saatlik bir çalışmadan bahsediyor. İkincisi de arkadaşlar e-commerce, yani e-ticaret üzerine bir küçük bir iş kurmuş. Çin'den ürün getirip işte Amazon üzerinden dropship'le satıyor. Ya da kendi bir e-ticaret sitesi kurmuş. Buradan kendi yanına kavruluyor diyelim. Geliri yıllık dört milyon T L. Haftalık çalışma süresi sadece dört saat. Her şeyi otomatize etmiş. İyi bir ekip kurmuş altına ve haftalık çalışma süresini oldukça makul sürelere indirmiş. Yani günde bir saatten az çalışarak geliri yıllık dört milyon T L.
Peki sizce hangisi daha zengin? Şimdi paraya bakarsanız evet elli milyon T L dört milyon T L'ye göre daha yüksek. elli milyon T L kazanan kişi daha zengin diyebiliriz. Ama saatlik olarak baktığımızda bankacının saatlik geliri elli milyon T L'yi seksen saatte böldüğümüzde yıllık olarak saatlik geliri on iki bin T L yaparken e-ticaret işletmesi olan kişinin saatlik geliri on dokuz bin T L. Yani ikinci opsiyondaki kişi saatlik olarak baktığımızda bankacıya göre daha zengin. Aynı zamanda giderlerimize göre gelirimiz oransal olarak ne şekilde, ne kadar miktarda ona bakmak lazım. Yani şöyle örnek verelim. Diyelim ki siz Londra'da yaşıyorsunuz. Londra'da geliriniz on bin pound. Ama ev kirası dört bin pound, işte market alışverişi iki bin pound derken siz arkadaşlar normal yaşamsal zaruri giderlerinizi çıkardığınızda elinize para kalmıyor. Onun yanı sıra şöyle diyelim, Bali'de yaşıyorsunuz ya da Endonezya'da yaşıyorsunuz. Yaşam maliyetleri düşük, kazandığınız para üç bin dolar ama ev kirası iki yüz dolar, market masrafı iki yüz dolar vesaire bıraktığınızda cebinize iki bin dolar para kalıyor. E şimdi ikinci opsiyon, yani Bali'de yaşadığınızda kazandığınız para daha düşük olmasına rağmen giderleriniz ve yaşam maliyetleri düşük olduğu için İlk opsiyonda Londra'da yaşayan kişiye göre aslında daha zenginsiniz arkadaşlar. Kitaptan çıkardığım ikinci büyük ders önemsiz işleri elememizden bahsediyor. Peki önemsiz iş ne demek arkadaşlar? Nasıl bakabiliriz? E şöyle düşünelim. Hayatımızda yaptığımız işlerin birçoğu bize katkı sağlamıyor. Biraz daha yapmış olmak için yapıyoruz ya da bu gerçekten önemli mi diye düşünmüyoruz. İşimizde, işte günlük hayatımızda yapılan şeyler. Bunun için arkadaşlar şöyle düşünebiliriz. Nasıl üretken olabiliriz diye düşünebiliriz. Nasıl üretken olacağımızı da şöyle bakabiliriz. İki tane opsiyon var yaptığımız işlerde aslında, yapmak istediklerimizde. Bir tanesi doğru işleri yapmak mı istiyoruz? Yoksa bize verilen ya da bizim sahip olduğumuz işleri doğru yapmak mı istiyoruz? Buradaki kavram önemli. Şimdi bir durmak istiyorum. Doğru iş yapmak mı? İşleri doğru yapmak mı? İşleri doğru yapmak ne demek? Size verilmiş herhangi bir işi doğru yapmak istiyorsunuz. Ama bu işin önemli olup olmadığını bilmiyorsunuz. Yani sizin için önemli olmayan bir işi ya da size bir fayda sağlamayacak bir işi doğru yapmak o işi önemli yapmaz. Esas olay önemli işleri yapmak. Yani doğru işleri yapmak ilk opsiyon arkadaşlar. Solda gördüğünüz kısmı yapmak bizim için önemli. Bu işlere odaklanarak daha üretken olabiliriz ve sağdaki işleri elememiz gerekiyor. Yani önemsiz işleri eleyeceğiz, önemli işlere odaklanacağız. Bu konuda Pareto yasasından bahsediyor kitap. Pareto yasasında diyor ki yapılan işlerin yüzde yirmisi elde ettiğimiz sonuçların yüzde seksenini getirir. Bu şirketlerde de bu şekildedir. Şirketlerde yüzde yirmilik müşteri kitlesi yüzde seksenlik ciroyu yapar. İşlerin, günlük işlerimizin yüzde yirmisi de aslında önemli yüzde yirmisi, en önemli yüzde yirmisi bizim esas işimizin ya da bize getirdiği sonucun yüzde seksenini yapar. Bu da önemli bir yasa. Bunu deneyip arkadaşlar birçok şirket fayda gördü ve birçok şirket bunu uyguluyor. Çalışanlar da bu şekilde. Çalışanlarınızın top yüzde yirmisi size gelen sonuçların çoğunluğu bu kişiler tarafından gelir arkadaşlar. Üçüncü önemli nokta işleri otomatik hale getirmek. Yani kendinizi bu sistemden, günlük işlerinizden, kendi işinizden soyutlayıp kendinizi gereksiz hale getirmeniz lazım. Zaten derler ki iyi yöneticiler kendini Gereksiz hale getirenlerdir. Kendi olmasa da işleri yürütmeleridir. Yani öyle güzel sistem, öyle güzel ekip kuracaksınız ki kendiniz mümkün olduğunca işlere müdahil olmadan işleri götürebiliyorsanız o mükemmel sistem zaten. Amaç o. Otomatik hale getirin. Nasıl otomatik hale getirin? Mesela bir örnek verelim arkadaşlar. Diyelim ki sizin çok fazla seyahat planlamanız lazım ya da işte günlük banka işleri, o işleri e, ya da işte satın alma işleri, birçok yapmanız gereken şey var. Bunların hepsi angarya işler, yani değer katan işler değil ve sizin arkadaşlar saatlik ücretimize baktığımızda bunlara zaman harcamanız çok mantıklı değil. Bu şekilde sizin için günlük angarya olan işleri elemiş olursunuz. Peki nasıl bileceğiz hangi işler angarya? Mesela sizin saatlik ücretiniz, diyelim ki sizin kazandığınız para elli dolar. Örnek dolar olarak veriyorum. Ama siz günlük işinde mesela yaptığınız diyelim ki bir seyahat planlaması ya da bir banka ödemesi gibi işleri arkadaşlar beş dolar yapabilecek insanı bulabileceksiniz. Bu işlemleri otomatik hale getirince doğal olarak kendinize daha fazla zaman kalıyor ve bu artan zamanı aslında daha farklı şeylere değerlendirebiliyorsunuz. Burada amaç biraz daha şu arkadaşlar, kendinizi işle mi tanımlıyorsunuz? Yani birine tanıştırırken işte ben şu şirkette şuyum ya da şu şirketin sahibiyim mi? Yoksa iş sizin için bir araç mı? Sonuçta para hiçbirimiz için amaç değil, bir araç olmalı. İş de bu şekilde. Bizim çünkü çevremizde gördüğümüz birçok örnek şöyle. İnsanlar çalışıyor, çalışıyor, altmış beş yaşına kadar, elli beş yaşına kadar işte para biriktiriyor ama daha sonra harcayacak zamanı kalmıyor ve hayatta hiçbir hobisi olmuyor. Yakınlarıyla, ailesiyle, sevdikleriyle iyi zaman geçirmemiş oluyor. E o zaman boşa geçen bir hayat olarak tanımlandırabiliyoruz. O nedenle bizim önüne geçmek istediğimiz şey bu aslında. Hayatta anlamı olan ve hayatta değer katan, e, sevdiklerimize zaman geçirme, hobilerimizi yapma, sevdiğimiz şeyleri bulma, her gün bir şey öğrenme e, kısmında kendimize zaman ayırmak için haftada dört saat çalışma üzerine kafa yoran bu kitap oldukça arkadaşlar yararlı. Tabii ki biraz ütopik olabilir, yani kitapta her şeyi aynen alın demek tabii ki üzerimize vazife değil. Ama burada biraz da felsefe, burada biraz da vizyon kısmında arkadaşlar. Çünkü haftada dört saat çalışan birçoğumuz için e, gerçekçi değil. Ama diyelim ki haftada biz elli saat çalışıyoruz, altmış saat çalışıyoruz. E bunu nasıl azaltırız? Bunu nasıl otomatik hale getirebiliriz? Nasıl gereksiz işleri eleyebiliriz? Ve saatlik ücretimizi nasıl arttırabiliriz? Aslında amaç bu. Siz aynı parayı kazanırsınız. Eskiden sekiz saat çalışırken şimdi günde üç saat çalışırsınız. İnanılmaz bir gelişme kat etmiş olursunuz ve geriye kalan zaman size kalmış olur. Bu şekilde stresi, gereksiz işleri, işte angarya şeyleri de hayatımızdan çıkarmış oluruz. Benim arkadaşlar çevremde gördüğüm işini yapan insan yüzde doksanı hayatta daha hoşuna giden şeyler var. İş kendi işindense. E, belki yüzde doksan beş diyebiliriz. O nedenle amacımız daha çok hoşumuza giden, hayatımıza değer katan şeylere zaman ayırmak. O nedenle bu kitap benim hoşuma gitti. Hem o kitaptan çıkardığım ana fikirleri hem kendi yaşamımdan olan şeyleri harmanlayıp size videoda anlatmak istedim. Finansal özgürlüğe ulaşmak için bunu yapmamız gerekiyor. Çünkü neden? E, sadece maaşla, tek bir gelirle zengin olmak çok zor ve ikinci bir iş için, ek iş için zaman ayırmak şu anki mevcut işimizdeki zamanımızı, çalışma tempomuzu e, düşürerek olur. Çünkü biz günde sekiz saat çalışmış altı saat çalışırsak o geri kalan iki saatte, üç saatte ek işe, ek gelir kalemleri yaratacak şeylere zaman ayırabiliriz, kafa yorabiliriz arkadaşlar. Biraz da finansal özgürlükle bu şekilde bağlamak mantıklı. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Umuyorum video sizi finansal özgürlüğünüze bir değil birkaç adım daha yaklaştırmıştır. E, kitabı okuduysanız ya da bu videoyu izledikten sonra aklınıza takılan şeyler olursa fikirleriniz video yorum olarak mutlaka bırakın. Hepsini okuyup e, cevap veriyorum. Hepinize sevgiler, saygılar. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir videonun daha sonuna geldik. Hala videoyu beğenip kanalıma abone olmadıysanız mutlaka videoyu beğenip kanalıma abone olun. Bu şekilde beni destekleyebilirsiniz. Ve böyle videolar hazırlamak için bana motivasyon olursunuz. İçeriği oluşturmak, düzenlemek ve video çekmek oldukça emek isteyen bir iş. Onun karşılığında sizden tek istediğim beni bu şekilde desteklemeniz. Kanalımdaki videoları takipte kalın. Finansal özgürlüğünüze bir adım daha yaklaşın. Sonraki videoda görüşmek üzere.